Vay canına, sen burada mı yaşıyorsun? Çok harika. Ee, peki biz niye buraya getirdin? Zaten e, yola çıktığımızdan beri konuşmuyorsun. E, çünkü sürpriz olsun istedim. Bu arada sesimi değiştirdim ki daha iyi çıksın. Neyse. Şimdi bilirsiniz ki dev yumruk var. Bu kötülere dahil. Evet. Kötüleri hiç sevmiyoruz. Hmm. Ama sadece dev yumruk yok. Ne? Başka birisi daha mı var? Evet. Maalesef dışarıda başka kötüler de olabileceği söyleniyor. Şu ana kadar radarımıza iki tane yakalandı. Siber bir tanesini görmüş. Ama öbürünü bir türlü bulamadık. Yani, yani şu an bildiğimiz iki kötü var ama üçüncüsünü hala bulamadık. Hmm, o üçüncüsü çok tehlikeli olabilir değil mi? Evet, o yüzden sizi buraya getirdim. Artık ki burada gelişeceksiniz ve cihazlarıma isterseniz bakabilirsiniz. Oo. Ee, şu yukarıdaki dev şey nedir peki? Ha, o mu? O benim eğer dünya bugün mahvolursa kaçabilmek için uzay gemim. Resmen burası işte gibi. Uçaktan sesim geliyor. Bu çok büyük. Hmm, amma da havalı ya. Bundan güzel şeyler olur. Neler olur? Acaba neler olur? Harbiden ben de onu soruyorum. Neler olur? Boş verin. Şimdi size sö- söylemek istediğim bir şey var. Şöyle bakalım. Ee, yine peki bu U F O'nun özellikleri var mı? Evet var. Ama şu anda hep bitmedi. Sadece bit bitmesini bek bit, bit, zaten bitmek üzere. Az var. Peki ha, bu da senin motorun galiba. Evet, o benim motorum. Ee, peki yanındaki ne? He, o da sizi bulduğum radar sistemi. Onun içinden radarlarla gözetebiliyorsunuz. He, fena değilmiş. Hı. Ha? Ba- bana yardım çağrısı geliyor. Siz Sibel'le ve şeyle kalın. Kardeş adamla kalın. Ben gidiyorum. Yolunuz bir, umudunuz sonsuz olsun. Teşekkür ederiz. Ha, bunlar ne yapıyor? Gel dostum. Ne yapıyorsunuz? Öyle konuşuyorduk. Devrim, devrimi durdurmak için bir plan yapmaya çalışıyoruz. Hmm, demek öyle. Peki bu plan ne olması lazım ya? Evet, biz de bunu düşünüyorduk zaten. Peki sizin aklınızda bir plan var mı? Soruyorum. Hmm, benim aklımda plan yok ama belki geliştiğimizde belki aklıma yaratıcılıkla bir plan gelebilir. Gerçekten mi dostum? Gelebilir mi? Evet, bence gelebilir. Aç devrim gelemez buraya. Kodlar var. <laughs> Siz, siz öyle konuşmaya devam edin. Ne de olsa herkes yok edince dünya bana kalacak ve dünyanın hakimi ben olacağım ve bu laboratuvar da benim olacak. Ve ben durdurulamaz olacağım. Ne ha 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 ha. Beni asla yenemeyeceksiniz.
Güzel. O zaman plan, şimdilik bir planımız yok ama sonradan gelebilir. Şimdi biraz dinlensek iyi olacak. Hadi. Herkes yataklara. Ben gidiyorum. Hadi gelin biz de. Hmm. Benim de artık uykum geldi. Ben art, ben artık uyuyorum. Şöyle uykum. Şöyle uyuyacağım. İyi de sen robotsun, uyuyamazsın ki. Zaten uyku moduna geçeceğim. Tam uyumayacağım. Gözümü kapatacağım gibi bir şey. Hmm. Nem, nem, nem. Bip. Ah, güzel. Robot uyudu. Biz de uyuyalım dostum. Tamam, ben uyumaya gidiyorum dostum. Sen, sen de peşimden gelirsin, tamam mı? Tamam, ben küçük bir şey bakacağım. Sen de gelip gidersin. Tamam. Ben yatağa gidiyorum. He. Uyku moduna geçti. Ne? Bu sesler de ne? Şuraya atlarsam olur. Uyku modunda olduğu için bir şey olmaz bence. Tamam. Hoppa. Hoppa. İşte. Aa! Tamam. Bir daha deneyeceğim. Biraz canım acıdı. Tamam. Hop. Aa! Ha, titretiyor, titriyor. Ah. Ah. Bakacağım. Bu niye titriyor? Radar bir şey yakaladı galiba. Ah, neyse, yoruldum. Şöyle bir, bir oturayım. Eh. Bu ses nereden geliyor ki? Eh, benden geliyor şapşal. <gasps> Dev yumruk. <laughs> Yakında benden olacaksın. Yakında benden olacaksın. Hayır. Aa, hayır. <laughs> Seni parçaladığıma göre merkezi iyileştireceğim. <laughs> Beni asla durduramayacaksınız. <laughs> Şu adamı iyileştireyim ve planıma koyayım. Ha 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 ha. Beni asla durduramayacaksınız.